Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 500 kere kendi adımı söyleyeceğim. Adım da Miraç Lege de var. Arada onları da söyleyebilirim. Şimdi haksızlık sayılmasın. O zaman hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ege, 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 Miraç, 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 Miraç. Miraç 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 miraç

Ege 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 İyi. Hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi 200 kere kaldı o zaman hadi başlayalım o zaman. Ha 200'e pardon 300. Ege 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 Ege.

Ege. Ege. Ege. Ege. Ege. Ege. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Babayız.